Samsun'un menemeniyle meşhur Çakallı bölgesinde Aytaçoğlu Menemen'e konuk oluyoruz.
Ben Süheyl Altunay, Aytaçoğlu Menemen'in firma yetkilisiyim. Ve altmışlı yıllardan beri bu bölgede menemen yapılmakta. E, altmışlı yıllarda aslında buranın başlangıcında ızgara vesaire o tarz ürünler yapılıyordu. Daha sonrasında menemen geliştirildi. altmışlı yıllardan beri yapılmasının da vermiş olduğu tecrübeyle tabii ki de bizim menemenimizde farklı bir lezzet var. Herkesin menemeni yapma stili farklıdır. Bizim kendi stilimiz var. Yani kullandığımız tavadan, kullandığımız domatese kadar özenle hazırlıyoruz. Ee, domatesin çektirilmesi, kıvamı ekstra bir önem arz ediyor. Yumurtanın kullanış biçimi ekstra bir önem arz ediyor. Soğan kullanmıyoruz. Çok isteyen olursa eğer kullanabiliriz. Bu da tadı çok fazla etkilemez. Genel olarak bu şekilde. Bizim tabii e, bölge olarak dışında işletme olarak yanımızda aynı zamanda ekmek fırınımız var. Ekmek fırınımızdan e, kete dediğimiz menemen pideleri sıcak sıcak geldiğinden dolayı sıcak servis yapabiliyoruz. Bu şekilde de misafirlerimize ekstra bir lezzet sunmuş oluyoruz. E, işletmemizin diğer işletmelerden ayıran temel hususlar bunlardı. Yemek yapma işi aslında tecrübeden ibaret. Ne kadar bir işi ne kadar fazla yaparsan o kadar tecrübe kazanırsın. Bu sayede de mükemmelini yapabilirsin diye düşünüyorum ben.